Parfüm gibi kokusu geliyor şerefe. Duman değil de oh. Mis mis. Buna ne çekiyorsun?
Baba sen yine her zamanki gibi bir yere gidiyorsun. O sürprizi sen ver ama.
Bir yere gitmiyorum. MasterChef'e gidiyorum. Oradaki emekçilere yemek yapmaya gidiyorum. Program böyle televizyon önünde değil, televizyon arkasındaki emekçilere yemek yapacağım.
Geçen sene yaptığımız gibi.
Evet, oradaki çalışanlara gidip güzel bir kebap ziyafeti vereceğim. Herkes televizyon önünde yemek yapmak ister. Biz kamera arkasındakilere ne yapacağız? Afiyet şeker olsun. Gidip onlara yemek yapacağım diye o kadar mutluyum ki anlatamam sana. Bak yemin ediyorum. Şöyle hazırlık yapıyoruz. Birazdan neler var neler. Bir de çekimde de görüşürüz. Böyle orada da çekeriz. Bir şeyler yaparız işte. <laughs> Evet. Hadi getirin. Sen niye almıyorsun? Alsana sen de bir tanesini. Gel. Hadi gelin. En iyi yaptığımız iş seyyar satıcılık. Evet abi. Oğlum buna cüce lazım. Cüce usta da getirmemiz lazım. <laughs> Olsun, sıkıntı yok. Hallederiz.
Senin için mangalı yakmışlar.
Mangal yakmışlar da bu kömür iyi değil. Kömür değiştireceğim bu ateş. Bu şey çakma kömür. Bu ne ithal mıdır, bithal mıdır o bir işe yaramaz. Bize bildiğin meşe kömür lazım oğlum. Oo. Herkes de benim yaptığım zannediyor. Ben sadece şov yapıyorum Allah. Bunlar yapıyor işte. Zamanda yetiştirdim. Şimdi ben bunlar çalışıyor, ben havasından geçiriyorum. Nasıl? Ben artık yapmıyorum. <laughs> Şimdi diyecekler ki de, tabii Bedri Usta senden niye eldiven yok? Bende yok, ben takmıyorum. Şimdi videoda onu ben peşin söyleyeyim de. Ben eldiven takmıyorum. Ben de takmıyorum diyorum da takıyorum işte. Tarafa getir.
Bedri Usta arkadaş Urfa var mı diye soruyor.
Urfa diye bir kebap yok. Acılı acısız.
Acılı acılı.
Bunların hepsi de Mehmet yönetiyor değil mi? Yalan söylüyorsam şerefsiz hepsini şef yönetiyor değil mi? Yoksa siz nereden bileceksiniz benim hassas noktam olduğunu?
Abi ilk 5 kişi rezerve.
Geçen geldik ya belgesele, şef oradan biliyor.
Ha. Ha.
Sonra kalmıyor.
Şöyle burada bak. Sen orada şey yap. Sen orada ayarla.
Ne oldu? Dumanı hallettim. Gördün mü oğlum çözümü?
Baba fanların toplandı yine arkana.
Bunlar benim fanım değil oğlum. Bunlar kebabın fanı. Ne benim fanım? Sen deli misin? Manyak mısın? Bunlar kebabın fanına benimle ne alakası var? Ya baba kebap deyip geçme. Kebap bir sanattır diyorum.
Çabunu çektin mi oğlum şunları?
Yakup çek Yakup.
Bütün kanatları çektin mi oğlum? Bunları Mehmet şefim istedi. Çiçekleri de ona ayrı getirdim. Yapacak bir şey yok. Ufacık bir ayrımcılık oldu. Çık oradan. Haydi. Ekmeklerini al gel. Gel abicim. Pardon, pardon, pardon. Tamam. Başak abi. Nereye koyayım bunları?
İçeri içeri geç geç. Oradan sağ. Kapı açık mı?
Açık ama kimse yok.
Yok mu?
Yok, sıfır. Getir abi.
Vallahi mı?
Getir abi. Olsun abi, olmasa da olur. Nerede var? Çağır abi, nerede bunlar? Oo. Kim otururum abi? Tamam mısın? Kebap satıyor baba. Vallahi hepsi. Sağ ol baba, teşekkür ederim. Bunları götürdüm oraya. Götürdüm orada yemekte masada geliyorum ben. Ha? Bıraktım oraya. Tamam. Sağ ol baba, teşekkür ederim. Bir alkışlasaydın lan şöyle. Oo. Ne haber?
Sağlık, çok iyi her şey.
Oğlum özellikle niye sana sarıldım ya? Başka adam yok mu diyor?
Sen de beni tutuyorsun işte.
Geleceğiz abi, geleceğiz.
Merhaba. Ödül yemeğe kime geleceksiniz?
Size geleceğiz Bedri Usta.
Tabii ki ben değilim. Güzel bir yediniz yemekleri.
Abi bayıldık ya. Geleceğiz yine, az kaldı.
Bu sefer de bizleri gelsin ya. Hepsi mi geleceksiniz?
Hayır, ben hep geleceğim.
Yok.
Ben geleceğim hep.
Gelmeyenler gelsin değil mi?
Gelmeye gelsin abi.
Ben geleceğim.
Allah Allah. Siz de gelin ama gelmeye de gelsin.
Ağzımız tatlandı.
Her zaman, ne zaman emrederseniz gelirim.
Boğazımızın pası açıldı. Allah razı olsun.
Seneye bir daha görüşmek üzere ama sene çok uzun, bir kere daha gelelim sezon bitmeden.
Bir kere daha gelirsin.
Evet ya.
Arkadaşlar hadi müjde. Bedri Usta bir kez daha geliyor.
Evet.
Bedri Usta bir kere daha geliyor.
Sezon bitmeden bir MasterChef bitmeden bir daha gelelim değil mi?
Vay bravo Bedri Usta, bravo.
Gelmeyen şerefsiz olsun. Gelmeyen şerefsiz olsun. Bu haftaki videomuzun da sonuna geldik. Bizi takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalında da izleyin ya. Biraz da yorum yapın. Bıktım lan sizden, izleyin işte.
Önümüzdeki video şey mi?
He?
Hikayelerini anlattığım video mu?
Evet.
Tamam, onu da söyle.
Onu da izleyin, bunu da izleyin. Hepsini izleyin bak.
İyi, hadi görüşürüz.
Güle güle.